Ne? E, bu kim be? Doğurmuşum. Arkadaşlar sahte hırsız falan diyor. Şu an video sırasın ve video oyunu ben diyor gerizekalı. Ne diyorsun sen be? Şu an nasıl bir... Ha çok istedim. Al bildireyim gör. Gönder. Arkadaşlar bu kişiyi bildirin, tamam mı? Bir şey diyor böyle. Gördüğü herkesi falan diyor, siz de bu kişiyi yapın, bakın kaçtı bence şu an. İlla adminin zırhını giydim diye havalara giriyor. Yalancı falan diyor. Her gördüğüne de yalancı diyorsanız artık. Yeter bak. Aha dur, normalleşiyorum. Bak normalleşiyorum. Kendi normal ee, şeyimi diyorum. Eğer ona da bir şey derse, hırsız falan derse gerçekten üç yerden de onu şey yapacağım ha. üç kere yapıp hesabını kapatırım valla. Burada videoyu video görüyorsun yani. Arkadaşlar ya video konumu mahvetti kız. Neyse görüşürüz ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Çok mutsuzum şu an.